Oo eskort Necla abla, ne yapıyorsun, nasılsın?
Eh işte Ahmet, sen?
İyi vallahi abla, çok şükür. Ne var ne yok?
Vallahi kötü be Ahmet, ne olsun.
Hayırdır abla, ne oldu?
Bizim işler çok düştü be Ahmet. Eskisi gibi çalışamıyoruz. Malum herkes sıkıntılı, herkesin bir derdi var, zamlar falan derken kimsenin keyfini düşünmüyor artık Ahmet. İşler kötü yani.
Haklısın vallahi abla. Üzülme abla, düzelir inşallah be.
Eğer böyle giderse artık dükkanı kapatacağım Ahmet. Yapacak bir şey yok.
Abla öyle şeyler söyleme. Yani ne demek dükkanı kapatıyorum? Yani sen bizim mahallemizin sevilen bir esnafısın.
Maalesef yapacak bir şey yok. Dayanamıyorum artık.
Abla ben şimdi gider hallederim bunu. Sen canını sıkma abla. Gerekirse bütün mahalleliyle konuşurum. Tamam mı? Biz bugünler için varız abla. Bütün mahalleliyle konuşurum, tamam mı? Olmazsa günde iki üç kişi gelip seni s*** abla. Haftada bir birimiz gelse yine de dükkanı ayakta tutarız. Sen üzülme abla, yeter ki. Biz burada bir mahalleyiz sonuçta. Biz kardeşiz, biz bir aileyiz. Sen canını sıkma.
Gerçekten mi diyorsun?
Gerçekten abla, sen ne üzülüyorsun ya? Abla dostluklar, mahallelikler, komşuluklar, bugünler için varız biz. Üzülme ablam. Biz mahalleli olarak hallederiz bunu. Ben şimdi gidip kahvede arkadaşlara söylüyorum.
Ya çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Artık bana da bir indirim yaparsın abla.
Siktir şiddetsiz.